Şimdi dün bir arkadaşın kümesine gittik. Beni aradı, babamın perdeli kuşlar var dedi, oyun kuşları dedi.
Herhalde canım ya, sen alırını alsana.
Abi gel bir bak, herkese vermezler.
Kara isyanlı.
Neyse dayımızın yanına gittik. Dayımızın güzel bir yazlığı var sağ olsun. Bizi karşıladı. Hep av köpekleri dolu. Güzel güzel av köpekleri dolu. Hepsinin kümesleri güzel güzel. Kuş kümesleri öyle. Kuşları saldı. Kuşları gösterdi bize. Dedi ki Ayhan bak yavrum ben seni tanımam etmem. Benim oğlum söyledi etti. Normalde ben Samsun'a ne kuş veririm ne köpek veririm. Samsun'un kuşçusu da avcısı da çoğu kerkenes dedi. Hepsi için demedi. Çoğu için dedi kerkenes dedi.
Kozlarını çıktılar, niye çıktılar?
Ama dedi benim oğlan seni söyledi dedi. Al ekmek ye dedi. Bu kuşlar dedi öz perdelilerden gelme dedi.
Boz olması lazım.
Ama dedi biz bu kuşları dedi kırdık dedi. Niye kırdık dedi. Çok uçuyorlar dedi. Hep bildiğimiz, izlediğimiz iyi kişilerin kuşlarına büyük paralara verdik. Aldık, kırdık. Verdik. Aa şimdi bu kuşlar bunlar. Aha analar, aha babalar.
Cinsi ne abi?
Oyun kuşları.
Oyun kuşları.
Oyun kuşları.
Renkleri ne?
Bir tarafı hummi gibi donuk, bir tarafı da kızıl benekli, küllü benekli. İki gan.
Kesilmeyen kağıt dağıtılmaz abi.
Hep kuşlarla kırdık dedi. Al dedi, bunun dedi 14 tane kuş sana. Ekmeğini ye. 6 tanesi dama gelmeye başlamış. 8 tanesi de yavru uçmaya hazır. Vallahi dedi Samsun'dan bir adam gelse vermem. Samsun'un kuşçuların çoğu, bak çoğu diyor. Hepsi için demiyorum diyor. Kerkenes. Yalan dolan. O yüzden al bu kuşları dedi. Sana veriyorum dedi. Verdi. Aldık geldik kardeşim kuşlara. Bu akşam canlı mezatta.
Nerede kuşlar abi?
Kuşlar burada kardeşim. Kuşlar burada. Kuş uçuracak isteyenler gelsin alsın. Kuşlar kalem gibi.
Fiyatı söyleyebiliyor mu şu anda tanesi?
Yok. Fiyatı söylemiyorum. Gizli.
Fiyat, isteyen fiyat verebilir değil mi? İsteyen gibi.
Yok öyle 25 liralık 30 liralık kuşlar değil.
35?
Takımları 500 lira.
Takımları.
Takımları 500 lira kuşların. İşine gelen alır, işine gelmeyen almaz. Kuş uçuracaklar kardeşim. Ver bakayım şimdi bana.
Bas şuraya bas.